Oh.
Gerçi hala buraları sipariş etmemiz gerekiyor. Hadi çat bir şey. Aa, işte kargo gelmiş. Kim var orada? Yaşasın. İşte bu. Merhaba. Beni takip edin. Bu taraftan. Hadi gelin. Harika. Çok teşekkür ederim. Mükemmel.
All right, all right,
Evet kızlar, tam da ihtiyacımız olan şeyler. Pekala, hadi yapalım. Hadi başlayalım. Nasıl çalışıyor? Sakin ol. Buradaki her şeyi deleceğim şimdi. Ağırmış. Aa, kızlar iyi gidiyoruz. Vay canına, bu ne böyle? İşte bu tam tam. Aa, sanırım burası içindir. Tamamdır. İşe yarayacaktır. Böylesi fena değil. Of, başardık arkadaşlar. Evet, süper. İşte birinci kata çıkan merdivenler. Kızlar biz süper inşaatçılarız. Doğru ya, dahası var. Sarı kutu benim için. Yeşil, mavi, kırmızı. Bir kova boya. Sarı boya. Harika, bunu kullanacağım. Ve benim de fırçam var. <laughs> Pofuduk. Hadi işe koyulalım.
all right, all right.
Buradaki her şeyi sarıya boyamalıyız. <laughs> Çok komik. Gülen surat. Şimdi ciddi bir şekilde. <laughs> İşte bu, her şey çok sarı. Benim en sevdiğim renk.
Oh, yeah?
Hadi kova. Bir saniyede işi bitirelim. Eldivenlerin yardımıyla kirlenmeyeceğiz. Şimdi fırçayla çalışalım. İşte bu. Tüm oda en sevdiğim renge büründü.
Hooray!
Pekala, devam edelim. İşte bu, artık her yer yeşil. Hey kızlar, iyi iş çıkardık. Bence odayı dekore etmeliyiz.
Oh, yes?
Burada ne varmış? Ne güzel çiçekler. Hepsini alacağım. Ve şimdi onları duvara serpiştireceğim. Vay canına, bu çok güzel. Burada başka ne var? Yastıklar, onlarsız yapamam. Şimdi yumuşak bir köşem var. Ve işte Bay Ördek. Hey! Ona dokunma. Hey, orada ne yapıyorsunuz? Odayı Britney dekore etmiş. Vay be. Ben de böyle istiyordum. İşte benim kutum. Bakalım burada ne var? LED ışıklar. Tam ihtiyacım olan şey. Bu harika bir desen. Ve pamuk yünü bulut gibi görünecek. Sprey boyaya boyamam gerekecek. Neredeydi o? İşte burada. Hadi boyayalım.
Harika görünüyor işte bu. Vay canına, gerçekten bulutlara benziyor. Bu çok havalı. Eksik olan tek bir şey var. O da koltuk. Ve bende bir tane var. Huggy Wuggy'ye selamlar söyleyin. <laughs> Fotoğraf zamanı. Ne? Odayı mı süsledin? Ben de istiyorum böyle.
Oh no!
Ne varmış burada? Oh, saat. Harika. İşte buraya. Ama hayır. Buna ne dersin? Ya da buna? Evet. Ve daha büyük olmalı. Harika dudaklar. Ve işte kirpikler geliyor. Bu çok güzel olacak. Yumuşacık koltuk ve çok rahat olacağım. Şimdi biraz dinlenelim. Bakalım burada ne varmış? Aa, bir bitki halısı. Bütün duvarı onunla süsleyeceğim. Çok güzel. Ve bu çiçek de odaya çok yakışacak. Aa, o da ne öyle? Aa, şişirmeliyiz. Vay canına, bu çok zordu. Ama şişme koltuk artık hazır. Harika bir şekerleme olacak. İşte bu. Hey kızlar, hadi peluş arkadaşlarımızla tanışalım. Çok tatlılar. Aa, çok tatlısın kaplumbağa. Aa, sana sahip olduğum için çok mutluyum. Aslında bir fikrim var. Atla şuraya. Hazır mısın? O zaman bas gaza aşkım. Bas gaza. Ve şimdi geri.
Yes!
Hey kuş, bana bak. Bu bir elma. Bence anlamalısın işte, elma. Hadi söyle bakalım. Tamam. Kelebek. Kelebek de. Of, hadi ama. Merhaba balık. Orada nasılsın? Bence bu akvaryumu daha çok seveceksin. İşte bu. Hey, nerede saklanıyorsun?
Awesome!
<laughs> İşte buradasın. Tatlı şey seni. Gördüm. Aa, civcivler. Çok tatlılar ve çok sevimliler. Size bayılırım. Nasıl bu kadar sevimli olabiliyorsunuz? Tamam. Hadi gidin biraz oynayın. Sizi o kadar çok seviyorum ki anlatamam. Siz dünyadaki en harika şeylersiniz. Bebeklerim benim.
Nice.
Çok tatlısınız.
İşte arıyorum. Merhaba, siparişim ne durumda? Ha, harika. İşte geliyor. Aha, bu kesinlikle kargocu. Merhaba. İşte buzdolabım. Acele edip onu içeriye götürmeliyim.
What?
Harika oldu. Ama içinde ne var? Aha evet, bir sürü şeker. Mükemmel. Jolie, bunlar senin rengine uyuyor mu? Tabii, tamam. Al bakalım. Keyfine bak. Ben de o zaman KitKat'ımı alayım. Çok lezzetli olmalı. Ha? Kate? Evet, kırmızı senin rengin biliyorum. Pekala, al bakalım. Bon appetit. Tamam, bitti. İşte bir şey kalmış. Skittles. Tamam, kimse bakmıyor sanki. Çabucak yiyeceğim. Hayır. Selam Tina. Tamam, al şunu. Of, hayır. Tamam, al. Burada bir şey kalmadı. Sallasam mı? Ah, bir tanecik şeker. Ama bir tane. Evet, bu çok lezzetli bir şey. Kit Kat'a bayıldım. Nefis. Pekala, bütün şekerler buraya gelsin. Harika. Evet. En azından bunu giyeceğim, tamam. Hadi, hadi ama. Evet.
What?
Ne? Olamaz. Şarjı bitti. Şimdi ne yapacağım? Tamam, kutu. Burada ne varmış? Aa, bu bir monitör. Ve onunla bir şey var. Aa, konsol. Hey Julie, benimle oynamak ister misin? Harika. Odama gel o zaman. İşte al bakalım, bu senin kumandan. Açıyorum ve şimdi birlikte oynayabiliriz. Hey, ne yapıyorsun orada? Ne? Üzgünüm kızlar, sadece 2 tane var. Oh, evet, güzel. Benim de bir kutum var. Bir monitör ve bir dans matı var. Hey Tina, bak ne var. Güzel değil mi? Tamamdır, aç onu.
Ekranı aç ve başlayalım.
All right, all right, all right.
İşte bu. Hadi onu takip et. Sanırım bunda oldukça iyi olmaya başladık. Bu oyunu daha önce oynadın mı? Hadi göster bakalım. Eğleniyor gibiler. Hey kızlar, size katılabilir miyiz? Yer değiştirmeye ne dersiniz? Yaşasın. Tamamdır o zaman. Hadi bakalım. Evet, uzun zamandır dans etmek istiyordum. Hadi Jolie. Ah evet Tina, harika gidiyorsun. Şimdi hepsini yenelim. Zıpla. İkimiz dans etmek için doğmuşuz kızım. Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Birkaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım. Baksanıza. Kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Bütün pizzanın parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet Jill ona yardım etti. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy baksana, çok komik.
What? Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? Ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin. Çek, çek, çek. Ah, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Ah, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülme onu, dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın.
Yes!
Evet, nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi?
Okay.
Endişelenme Nancy. Ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın. İyi ya Jill. Bunları nasıl yiyeceğim? Bunları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Ya ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin.
İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse, sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. Çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım.
Oh, yes?
Aa, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Tadı güzel galiba. Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse sizi bulacağım. Ham. Oreo ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın. Ben bitirdim. Jill sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of hayır olmuyor. <laughs> Çok, çok komiksin. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana tut şunu. Ah ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, bence bitti. Vay canına bu ne şans ama. Bunlar altın külçeler. Artık zenginiz. Aynen. Bekle, külçen çok güzel kokuyor. Belki de bu hiç altın değildir. Çikolata mı? Eğer öyleyse bana da ısırık versene. Hayır, çikolatalı külçemi kendim yiyeceğim. Kendi çikolatam var. Aynen, onu hemen yemeliyim. Hayır, bu gerçek altın. Sanırım onu kırılmış dişlerime harcayacağım. Saçmalama. Aslında dişleri nasıl sağlayacağımı biliyorum. O yüzden şimdi sana her şeyi kendim yerleştireceğim. Ağzını aç. Belki yapmasak. Nasıl yani gerek yok. Matkabı hazırladım bile. Şimdi her şeyi yapacağım. Altın külçen de işe yarayacak. Ver onu bana. Nasıl peki? Altından yapılmış dişler güzel mi? Çok havalı. Aferin bana. Harika bir fikrim var. 3 deyince kapakları açalım ama bakmayalım. Hadi gözlerimizi kapatalım. Saf ya kandı numarama. Aa biber olamaz. Bırak onu yan yesin. Bana daha lezzetli bir şeyler gerekiyor. 1, 2, 3 açıyoruz. Süper çikolatalı biberim var. Kahretsin ben de gerçeği var. Yanmak istemiyorum. Ama zorundasın çünkü şanslısın. Ben de şanslıyım. <laughs> Lezzetli biberle çabucak başa çıkmalıyım. Bu çikolata çok iştah açıcı görünüyor.
Bende çikolata, sende ise biber var. Ne kadar şanslıyım. Ben çok şanslıyım. Oley oley oley. Bana çikolata verebilir misin? Neden ki? Önünde böyle iştahsız bir biber var. Denesene. Muhtemelen çok acı. Vay canına. Bu hiç acı değil. Ama içinde beni çikolata bekliyor. Garip. Eğer çikolatalı biberim varsa o zaman... Hayır. Ne oldu? Biberimin içinde çikolata var. Korkarım ki biberin gerçek. Ne? Olamaz. Aa, bana yardım edin, kurtarın. Yine de bugün şanslıyım. Biberden yanmam gerektiğini düşünmüştüm. Ama ben yandım. Bu haksızlık. Lütfen bana yardım et. Yoksa yanacağım. Yalvarıyorum. Söndür ateşi.
What?
Of tamam. Yanında bir bardak su var. Al. İşe yaradı mı?
Okay.
Sanırım.
Oh no!
Ya hayır, işe yaramadı. Yine yanıyorum. Bu sefer daha da güçlü. Şimdi geliyorum. Biraz bekle. Seni beklerken bu ateşi kendim söndüreceğim. Şu su püskürenle. Geldim geldim. Özellikle senin için bir kova süt aldım. Hayır. Bunu neden yaptın ya? Bayağı oldu ateşi söndüreli. Şimdi her tarafım süt içinde.
Come on!
Popit mi? Garip bir ödül. Acaba kimde gerçek ve kimde ise çikolatalı? Ben de kesinlikle gerçeği, onunla oynayabilirim. Bu çok eğlenceli. Öyleyse ben de çikolatalı, onu çabucak yemeliyim. Ay çok acıtıyor. Hiç çikolatalı değil. Ha, aptal yüzünü görmeliydin. Aa, yemek nerede o zaman? Çikolata nerede?
What?
Bak senin de popetinde bir soru işareti var mı? Sorun mu? Evet, işte burada. Tam bir düğmenin üzerinde. Hadi onu basmaya çalışalım. Belki o zaman lezzetli bir şey çıkar. Harika çikolata, kola. Bende gerçeği var. Bu da çok havalı. Aynen. Görünüşe göre ikimiz de şanslıyız. Ama önce ben kolamı deneyebilir miyim? Yine de çikolatadan kola oldukça nadir görülen bir şey.
Oh yeah.
Düşündüğümden bile daha lezzetli. Şişenin içinde ne var? Çikolata mı? Evet ama sadece sıvı. Sıvı ama yine de çok lezzetli. Şu an çikolatalı dişlerini görmeliydin.
What?
Ama tüm sıvı çikolatanı öylesine içmek sıkıcı bir şey. Ondan ilginç bir şey yapmak çok daha eğlenceli. Örneğin çikolatalı popit. İşte bunu anlıyorum, harika. Başaramayacaksın, bu olamaz yani. Öyle mi? Sanırım sen sadece beni kıskanıyorsun. Çünkü işte burada her şey hazır. Gözlerinin önünde bu çikolatalı popit oldu.
Çok lezzetli. Tadına bakmayacağın için üzgünüm. Hiç de üzülmedim. Kendim de lezzetli bir popet yapabilirim. Çok kolay.
Hmm.
Koladan bir popet yapamayacağımı mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Bu şimdiye kadar en havalı popet olacak. Dahası kola çikolata kadar çabuk donabilir. İşte hazır. Ben de lezzetli bir popet aldım.
Ooh la la. Wow.
Sen onu alıp bana gösterene kadar sana inanmayacağım.
Hey!
Çok kolay. Sadece onu kalıptan çıkarıp gerekiyor. İşte nasıl çıkartacağım? Ay, sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden vurdun ki? Bilerek yapmadım ki, kusura bakma. Kızıma baksana nasıl bir popet oldu. Vay canına, gerçekten lezzetli görünüyor. Deneyebilir miyim? Denemek mi? Tabii. Buna bayılacaksın. Sen benim yapışkan popetimi yalarken ben de çikolatalı popetini çabucak yiyeceğim. Baksana haklıydım. Gerçekten çok lezzetli. Hoşuma gitti. Benimle paylaşmana sevindim kardeşim. Bana yardım et ne olur. Tamam ya, gerçekten yardım etme zamanı. Ama popetim zaten yok ki. Ya nasıl cüret edersin hırsız? Hadi ama bu sadece bir şakaydı.
Come on!
Yaşasın, bu bir iPhone. Böyle bir şey hayal ettiğimi nereden bildiniz? Benim de iPhone'um var ama biraz garip bir renkte. Kahverengi iPhone'ların olduğunu bilmiyordum. Excuse me? Tabii ya, o çikolatalı. İkimiz de çok şanslıyız. Sana çok lezzetli olacak. Evet, bu iPhone ne kadar lezzetli olduğunu çabucak kontrol etmek istiyorum. İçimden bir ses onun sadece inanılmaz olacağını söylüyor.
Oh.
Evet öyle. O inanılmaz. Sen de öyle bir şey hiçbir zaman almayacaksın. Bu arada da gerçek iPhone'un nasıl? Fena değil. İyi benimki de. Onun yardımıyla ben lezzetli bir yemek yiyebilirim. Bak, yemeklerin masaya gelmesini sağlayabilirim. Vay canına, bu gerçekten işe yaradı. Eğer bu bir kez işe yaradıysa demek yine yarayacak. Belki de sen bana da bir şeyler alabilirsin. Bunun sana hiçbir şeyi yok yani. Hayır, benim için çok az. En azından bir tane lütfen. Aa! Yok, ben hamam böceği yemeyeceğim. Bırak onu Diana halletsin. Diana al, kendine bir şeyler al. Hayır, hamam böceği istemiyorum. Ondan uzak tut beni. Ha? Bu çok iğrenç. Sonunda uçup gitti. Şimdi asla geri dönmeyecek. Hayır, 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 hayır. Git buradan lütfen. Sanırım ölüyorum. Tutun beni.
Nasılsın? Ay, önemli